Hocam bana doğru bakabilirsek. Tekrar çekiyoruz.
Bir bayrak yarışıyla ulaşmalı. Usta, çıraktan, ustadan böyle bu silsile, bu zincir hiçbir zaman bozulmasın istiyoruz.
Bu gece Osmanlı'nın küllerinden doğduğu gecenin adıdır. Burada gördüğünüz şey yalnız hat sanatı değil, hat sanatının aksül amelleridir. Yani onların çeşitli malzemeleriyle uygulanışıdır. Ben bizi öğrenmeden üniversiteden mezun olmuş bir kişiyim. Bunu yurt dışına gönderildiğim zaman anladım. Bize biz öğretilmemişiz. Öyleyse ne yapmak lazım? Ülkeme dönüp bunları öğrenmem lazım. Geldim ve o günün önemli insanlarından bunları öğrendim. Ve Osmanlı'nın son 50 yılında yaşamış, Cumhuriyet'in ilk 50 yılına erişmiş olan bu insanların hayat hikayelerini yazdım ben. Ve bunların ayak izine basarak günümüzü inşa etmeye gayret ettik. Eğer bugün bunlar var ise bu genç nesillerin bu işe gönül vermeleri meselesidir. Gönülsüz hiçbir şey olmuyor.
Kol basak ve altın bileziği ben talebelerime Allah nasip ederse burada biraz sonra hocamla vereceğiz. Onların da bu yolda çabalarına ben çok şahit oldum. Gayretlerinden eminim. Bu gayretlerimizi desteklediği için başta hocam Kuveyt Türk ailesi Aslan Demir Bey, sonra bu mekan, güzide mekanı bize ayarlayan efendim Üsküdar Belediyesi Hilmi Bey ve onun nezdinde Zekeriya Bey'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir mekan İstanbul'a çok yakışıyor.
Artı beni yetiştiren ailem, sonra talebelerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, onlara çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Biraz sonra duvardaki bazı eserlerimizin çok farklı hikayeleri var ama hepsi özgün, orijinal çalışmalar. Oradan buradan aktarma değil. Hocamızdan aldığımız ilmi biz hüvesi hüvesine aktarmaya gayret ettik. Hatalarımız elbette vardır. Sonuçta kuluz. Güzellik hepimizin içinde olan değerler. Bu değerleri biz sizler göresiniz, gönlünüz, gözleriniz temaşa eylesin diye duvarlara astık. Tüm sözler şu anda orada asılı. Efendim, iyi ki varsınız.
Üsküdar Kültür ve Sanat Şehri. Biz bunu bir slogan olarak değil, yaşayan ve yaşatan bir kurum olarak güzel bir sergi ev sahipliği yapıyoruz. Gelenekten Geleceğe adlı sergimiz, tabii Mesut Dikelli öğrencilerinin sergisi. Bu anlamda naht sanatı, hani Süheyl Ünver'in deyimiyle oygu sanatı, birbirinden değerli ürünlere şu anda ev sahipliği yapıyoruz. Tabii burada çocuk gençlerimizin de icazetine şahit olduk. Bu bir bayrak yarışı. Ta Selçuklulardan, Osmanlılardan ve Cumhuriyetimizin 100. yılında da günümüzde bugüne gelen güzel bir silsile var. Bu silsile bozulmadan yarınlara da ulaşsın amacı ve düşüncesiyle biz de Kuveyt Türk'le beraber, Kuveyt Türk'ün de tabii sponsorluğuyla beraber Üsküdar Belediye'mizin ev sahipliğinde Üsküdar'ımıza güzel bir renk ve değer katan sergiye ev sahipliği yapmanın onuru ve gururunu duyuyoruz.
Hakikaten çok güzel bir sergideyiz. Türk İslam sanatlarının önemli mihenk taşlarından birindeyiz. Bugün sedef, ahşap ve metal naht oygu sanatının temsilcileriyle Zeki Hocam'ın, Profesör Doktor Zeki Kuşoğlu hocamızın talebesi, Mesut hocamızın yetiştirdiği 10 tane talebemizin icazet merasimindeyiz. Aynı zamanda uzun yıllara sari olan eserlerinde sergilendiği bir gecedeyiz. Gelenekten geleceğe bu kültürel mirasımızı taşımanın, ona destek olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz. Kendimizi çok mutlu hissediyoruz.